Ateşle oynuyoruz bazen ya da belki de zorla ateşin içine atıyorlar bazılarımızı. Hayatımızın gökyüzüne karanlık bulutlar çöküyor. Hem de öyle bir çöküyor ki uzun zaman güneşe hasret kalıyoruz. Bir umutla baharın gelmesini bekliyoruz. Ama o bahar hiç gelmiyor ve sonra yerini ilaçlara bırakıyor. Aldığımız ilaçların etkisiyle kendimizi yalancı bahardaymış gibi hissediyoruz ama bu kez de etrafımızdaki insanlar tarafından, hatta belki de en yakınlarımız tarafından deli muamelesi görüyoruz. Veya üzerimize çirkin etiketler yapıştırılıyor. Oysa hiçbiri bizim yaşadığımız acıları yaşamadı. Hiçbiri bizim çektiğimiz çileleri çekmek zorunda kalmadı. Hiçbiri bizim gibi yalnızlığa hapsolmadı. Hiçbiri bizler gibi gözyaşlarına boğulmadı. En kötüsü de hiçbiri bizi anlamadı, daha doğrusu anlamak için çabalamadı. İçimizde bombalar patladı. Yüreğimiz cayır cayır yandı ama hiç kimse görmedi ve duymadı. Sonunda çektiğimiz acılar o kadar çoğaldı ki ölmek yaşamaktan daha tatlı hale geldi. Bir insan için ölümün yaşamaktan daha tatlı gelmesi nasıl bir acıdır siz bilir misiniz? Kainatta bundan daha kötü bir durum olabilir mi hiç? Belki bazılarımız yüksek bir binadan atlamayı planladı. Önce kuş gibi gökyüzünde süzülüp sonra sert bir şekilde yere çakılmayı hayal etti. Belki bazıları telefonuna ya da kağıda son bir not karalayıp idam sehpasına çıkmayı düşledi ve ayağının altındaki sehpaya bir tekme atıp son noktayı koymayı istedi. Belki bazılarımız ucu bucağı görünmeyen denizin serin sularına kendini bırakıp denizin kucağında hayata göz yummaya karar verdi. Ama hangimiz ne karar verirsek verelim hepimizin tek bir arayışı vardı. Bu pislik dünyadan ayrılmak. Kendi isteğimize yapmıyoruz bunu ama mecbur kalıyoruz çünkü ne psikologlar, ne din adamları, ne ilaçlar hiçbir çözüm bulamadı. Zaten insan kaç ilaçtan sonra mutlu olur ki, kaç duadan sonra huzura kavuşur, kaç psikoloğa gittikten sonra kendini iyi hisseder. Kalbimizin derinliklerindeki amansız istekler gece gündüz demeden bizi sıkıştırıp dururken çaresizce bekliyoruz. Kalbimizle hayat arasında Ama mutsuzluğun uçurumunda gözyaşı akıtıyoruz. Ama durun. Size bir şey diyeceğim. Yarınlar bugünden daha güzel mi bilmiyorum. Hatta belki de muhtemelen daha kötüdür. Fakat çünkü hayatın anlamı bunlardan ibaret olamaz. Hayatın bambaşka bir anlamı olmalı. İnsanın ömür boyu kendini adayıp ve karşılığında pürüzsüz huzura kavuşacağı bir değeri bulunmalı. İşte bu yüzden kainatta bir din var. Uğruna kendimizi adayıp ve karşılığında pürüzsüz huzur olan cennete kavuşmak için var. İntiharın eşiğinde olan kişiyi ilaçlar, psikologlar değil, sadece ama sadece İslamiyet kurtarabilir. Hemen yarın sabah alarm kurun ve güneşten önce uyanıp abdest alarak namaza durun. Belki biraz zor gibi gelecek ama namazdan sonra sadece durup sabahın sessizliğinde kalbinizdeki huzuru hissedin. Öğlen olunca biraz dua edin, belki biraz Kur'an dinleyin. Akşam vaktinde kimsesiz çöp toplayan çocuğa birkaç kuruş para verin. Uyumadan hemen önce elinizde olanlar için şükür edin. Ertesi gün bir arkadaşınıza ya da kardeşinize mesaj atıp nasılsın diye sorun ve Allah'ta bulduğunuz huzuru anlatın. Etrafınızda dinden uzaklaşmış ve dini önemsemeyen bütün insanlara mutluluğun orada gizli olduğunu söyleyin. Çünkü eğer modern dünyada mutluluk olsaydı ya da teknoloji mutluluk getirseydi bugün herkesin mutlu olması gerekirdi. Fakat tam aksine herkes mutsuz bu dünyada. Belki bir kitap okumaya başlarsınız, belki bilmediğiniz şeyleri öğrenmek için çabalarsınız. Bırakın borçlarınız sizi kovalasın. Bırakın sevdiğinize kavuşmak için çabalamayı biraz da o çabalasın. Bırakın yalnızlığın içinde boğulmayı, biraz da yalnızlık sizin içinizde boğulsun. Herkes sizi dışlayabilir, herkes sizi küçümseyebilir, herkes size kötü lakaplar takabilir. Ama biri var ki o, sizi olduğunuz gibi sever, olduğunuz gibi kabul eder, sizi dinler, sizi yalnız bırakmaz, siz neredeyseniz orada olur, size yardım eder, hiçbir vakit kızmaz, bağırmaz, kalbinizdeki bütün duyguları çok iyi bilir ve o kişi Allah Azze ve Celle'dir. O sizi bekliyor, bir adım ötedeki huzuru kaçırmayın. Unutmayın ki intihar korkakların işidir. Asıl cesurlar yaşamaya devam edenlerdir. Her defasında ayağa kalkanlardır. Siz yeter ki elinizi uzatın, Allah tutacaktır. Bazen el uzatmak namazla olur, bazen oruçlu olur, bazen sokaktaki üşümüş hayvana su vermekle olur, bazen duayla olur, bazen Kur'an okumakla olur. Kendinizi gerçek bir kutsal değere adayın ve onun için çalışın. Değişime adım atın ve yapabileceğiniz kadar yapın. Bir daha ne intihar ne de mutsuzluk aklınıza gelmeyecek Allah'ın izniyle. Ben bizzat kendimde denedim ve kısa zamanda gördüm. Şimdi sıra sizde.